Şehit Tarhan Bayraktar Parkı'nda Burhaniye'deyim. İsmet İnönü ve Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli var burada. Yan tarafında da belediyeye ait çay bahçesi var. Çay ne kadardı?
Bilmiyorum, 90 lira verdim ben şeyle.
4 çay, bir patates kızartması 90 lira verdik. Hemen yan tarafında da pazar var. Pazartesi günleri kuruluyor burada Burhaniye'de pazar. Yavaş yavaş kışlıkları da çıkarmışlar sanki, bak polarlar. Pikeler, çarşaflar. O üst bluzlar 100 lira, 75. Buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Evet, 400 lira bu elbise. Kollular 450.
Ben de geliyorum da ondan orada mısın?
Uzun kollular 450, kısa kollular, kolsuzlar 400 liraymış.
Kısa giymiyorum.
Ha evet burada. Doğru. Doğru.
Bunlar da 250'ymiş. Burası da 200 lira.
Açın bakın efendim, açmak basmak serbest. Pakette açabiliriz isterseniz.
Peştemaller de var bunu değerlendirin. Rengarenk. Peştemal dünyası dedik ya.
Rengarenk şunu aç, şu yazısı.
50 liraya bitiyor ablalar.
Şu yazısı galiba açıyor. Tamam, emin değilim yani.
Burada 125 lira. Kimin arabasıydı? Havaalanından aldım ismi, arabası nerede? Ha, arabası buradaydı.
150 yaptık şortları, 150. Kalite şortlar 150 liraya.
Gömlek elbise bu. 650 liraymış.
Yok, o kadar 3 tane almam ya. Ben IBAN'ımı ver.
Bu da incir kurusu aslında. Ceviz demiş ama bu incir değil mi? Ceviz yazıyor orada.
Fiyatı 200 ondan abla.
Ha.
Hayır kızım almadım.
Dekor kullanılır bunlar. Onun üzerine bir saksı korsun herhalde.
Buraya kim bakıyor?
Ne kadar kim bakıyor buraya? Ne kadar patlıcanlar? Dizisi 150 lira.
150 lira abla. Antep'ten geliyorum.
Antep 150.
Bunlar acı mı tatlı mı?
Acıymış onun.
Acı bunlarda var mı?
Var, acı da var.
Ha, acı yok, tatlıymış onlar. İşte abi
50 lira gitti kardeşim.
Biber acı mı? Fasulyeler ne kadar? 50-70.
Acı şu galiba.
Hangisi? Yok değilmiş acı. Ha, o acı evet. Börülce ne kadar?
100 lira abla.
Efendim?
Olanlar bölücesi. 100 100.
100.
Elle bir kere bak, beğenmezsen alma. Elle dünden toplamazsan.
Tamam ben gözümden de görüyorum. Bu biber acı mı?
Tatlı.
Tatlı.
Kendi biberimiz kızım bak.
Ne kadar?
50 lira.
50 lira. Biber?
Biber 40 lira.
40 lira.
Buyur abla. Yok kendi
Bunlar Ayşe'nin malı, Ayşe'nin malı. Abla bal yiyeceksin abla. Balcı geldi bugün, balcı. Bir şey balı bunlar.
30 40.
Gerçekten de bal yiyecek.
30 40 50 gidiyor kavunlar. Boyuna göre fiyat.
Hep bize bunları ver ya adam ya. Vallahi. Hadi ya vallahi.
Ayrı bak ince. Ayrı. Bak. Kaybıncalar da.
Bunlar ikisi aynı mı?
Bunlar ikisi aynı. Bak ince da ayrı bunlar.
Bir bakalım gelecek.
Tamam.
Ne kadar peynir?
250.
250.
Az olur bunca.
Bunu ver o zaman.
Sepet peynir.
Onu da koy içine.
Çok taze ya.
Emek
Biraz indir, biraz indir onu. Çok taze.
Kaynatılmış sütten mi yapıyorsun, çiğ sütten mi yapıyorsun?
Çiğ sütten yapıyoruz biz. Et yakınca ediyiz, öyle Ha.
Anladım, anladım. Çiğ süt. Evet.
Bir şey zehirlenmiyor sonra.
Aklına bile gelir.
Böyle sallanınca tamam.
Şu acıya benziyor. Biber acı mı? Biber acı mı?
Kiminmiş burası?
Bu tezgah kimin? Biber acı mı acaba? Tatlı mı? Acı mı o? Bir baksana.
Şu poşetteki acı abla.
Ha. Şu ince ince gördüm de neymiş diye bakayım dedim.
Börülce ama
Beyazlamış börülce, evet.
o uzun endaze börülce. Yani o sümüklü börülce.
Bu börülce de 80. Bu fasulye 70.
80 lira falan.
5 tane mısır 50. Kirazlar da güzel ya. Sarı kiraz 70. Kütahya Napolyon 100. Bu da vişne.
Bayram iç nektar 40.
He, Bayramiç nektarı 40. Güzel bulursak alalım.
Bamya yarım kilo.
Yarım kilo 70 bamya. Bamya da güzel.
Büyük olan 80.
Ne kadar dedin? 25.
Patlıcan 25.
25.
Ne kadar salatalık? Aldın mı?
Patlıcan alabiliriz.
22.
Fasulyeler de yine 50. Başka yerde yok mu? Bakalım tekrar domates zaten. Tamam, olmadı buradan döner alırız. Bayağı patlıcan var.
Peynir 30 lira mı?
300 lira. Peynir ne kadar? Peynir 300 mü 30 mu? Ha, sıfırı gözükmüyor da.
30 lira.
<laughs> 30 liraya peynir mi olur dedik. Üstüne peynir gelmiş.
Süt 30 lira zaten.
Patlıcanların hepsi mi 15? Bu da öyle. Tamam. Biberimizi aldık. Erişte ne kadar?
100 lira.
100 lira. Bir kilo mu?
Bamya 130. Maydanoz 5. Dereotu 10. Tere 10. Şurada şey deniz börülcesi. 15 lira demeti. Şu beyaz fasulyeler güzel ya. 80 lira. Çok lezzetli. 40 lira domates. 25 lira salatalık. 40 lira 50 lira arası biberler değişiyor. 15-25 patlıcan değişiyor. Ne kadar dolma biberi? Tamam. Ne kadar? 40 lira dolma biber. Börülce ne kadar?
Börülce. Azize börülce kaç? 40 dedim değil mi ama ben sana? Yok 35 dedim. Getir ben sana.
Vallahi. Bir kilo. İncir ne kadar? İncir. 80 lira incir.
Öğretmenler en son
Kahvaltılık bakacağım. Kırmızı biber 40. Elmalar burada, elma 50 ama kocaman kocaman güzel elma. Bak bu 60 lira burada.
Ya bundan da alıyoruz ya.
Nereye?
120-200 olacak, anlıyor musun?
100 lira, 100 lira satılıyor ya.
150 lira ablacığım.
70.
70.
Süper domat abla, süper. Bunu yedin başka domat yiyemezsin.
Gül pembe.
Yürü kızım, çık şuraya. Geliyoruz. Geliyoruz, çık.
Bu beyaz patlıcan da her yerde yok. Halbuki çok güzel, bembeyaz içi.
Bak fasulye 20 lira. Konservelik artık. Köyden de bu domates. Çoruk. Ha?
Doğru.
Çoruk. Çoruk. Ha. Çoruk'tan.
Hepsi benim kendi ürünüm.
Evet, güzel. Hayırlı işler.
Şimdi başka?
Çoruk. Domates de aldık. Genelde fiyatlar öyle. 15, 20, 25 patlıcan gidiyor. Bu da 40 lira. Şey alacağız. Bayram beyazı. Burhaniye Pazarı çok büyük bir pazar. Genellikle köylüler kendileri getirip burada satış yapıyor ama çok taze bir fiyatları da ben çok uygun buldum. Yani başka illerle kıyaslayınca buranın fiyatları mantıklı ve de taze.
Hadi ben kaçtım.
Her şey taze, güzel ama seçim yapmak da zor be. Seçim yapmak da zor. Bak bu da acıya benziyor. Bu biber de acıya benziyor. Karşıda da peynirciler. Ay daha her tarafı da dolaşamadık yani. Burası da komple peynir, zeytin, kahvaltılık.